Tamam. Gel kardeşim seni uyutayım. Nerede yatacaksın? Altta. Oha. İyi geceler. Şöyle oyuncağımı alayım. Sabah oldu. Ay sabah olmuş. Kardeşim, kardeşim kalk hadi. Oyna buna. Sabah oldu. Annem babam şimdi kahvaltıya hazırlarlar. Ay abla kendimi çok kötü hissediyorum. Neden böyle niye ya? Ki iyi. Arkadaşlar bayıldı bu arada. İyi misin? İyi misin? Hayır. Doktor yok mu? Şöyle aç. İyileştim zannediyorum ya. Alo sakın söyleme bunu.
Dur aşkım.
Ha?
Başını koy.
Reklam. Saat kaç? O kadar geç kalmışım. Ha, anne. Olmadım. Ne şey? Abi okula geç kaldım ne? Hadi bay bay. Oh anne ayağım.
Aslında ayağına bu oldu.
Ay pardon. Arkadaşlar sonraki videoda uçak videosu çekecek. Onu da kanalıma izleyip gelin. Ay öğretmen nerede kaldı? Merhaba çocuklar, kitapları çıkarın.
Hocam ben böyle bir şey yaptım. Nasıl olmuş? Oha kızım sen bunu nasıl yaptın? Masamı kıyacağım. Kızım çantanı ver bana. Ben asayım şuraya. Ha, aferin kızım. Al şunu. İşte birazdan çocuklar gösteriye çıkacak. Aa burnum ağrıyor arkadaşlar gerçekten. Ha tamam. Şuraya koydum. Şuraya. Annem burnum acıyor. Ay. Çocuklar şimdi. Çocuklar şimdi. Gel bakalım İlknur. Bunlar da. Ha şimdi. Onlar ton kaç? Hocam kaç biliyor musunuz? Söyleyeyim mi? yirmi. Aferin doğru. Alkışlasın. Diğer öğrenciler nerede kaldı? Derse başladık. Evet bir şey yok. Gelirler onlar da. Of geldik sonunda kızlar. Geldiler. Ay. Tamam tamam. İlk dersimiz matematik. Ona on altı, on kaç yirmi. Aferin otur. O zaman otuz, yirmi altı, yirmi, kırk doğru otur.
İnşallah. yirmi o zaman yüz artı yüz kaç? yüz artı iki kaç? iki yüz. Doğru. Şimdi oturabilirsin. Daha zor. iki artı iki kaç? dört. yüz artı yüz. yüz bir, yüz iki kaç? yüz bir, yüz iki, yüz üç, yüz dört, yüz beş, yüz altı, yüz yedi, yüz sekiz ve iki bin. Doğru. Şimdi bu kadar dersimiz yeterdi. İkiniz bu kere buraya gelin. Ne oldu öğretmenim? Ay en güzel kızım gel. On artı on kaç? yirmi. Otur bakalım. Bak bunların hepsini bitiriyorsun. Parasını ben ödeyeceğim, tamam. Yam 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 yam. Yam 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 yam. Ne yapıyorsun ya? Yam yam yam. Ödemeyeceğim ki. Şimdi ödemeyeceğim. Polis arıyoruz. E, ne yaptım ya? Gelir o da birazdan. Doktor aletlerini de koyalım. Gidebilirsin sen. Şunları da. Artık bir şey yapma. Ve doktor eşyalarını buraya koyayım. Şimdi kendi halime geldim. Çocuk da gitti. Neyse ben ambulansa gidiyorum.
Çık be. Of ya. Geldim. Şunlara gerek var. Ana çöp attım yanlışlıkla. Neyse. Bir çocuk hastalanmış. Onlara gönderiyorum bunun hepsini. Hepsini dediler. Göndermezse sizi polise söylerim dedi. Sen çocuk polise gitmiş. Ah, ayağı da çok acıyormuş.
Küçük, üç küçük otobüs, dört küçük, beş küçük, altı küçük otobüs, yedi küçük, sekiz küçük, dokuz küçük otobüs, on küçük.